Merhaba arkadaşlar. Sayı kesir problemlerin soru çözümünden devam ediyoruz. Birinci sorudan başlayalım. 1 bölü 3'ünün 10 fazlası 1 bölü 2'sinin 4 eksiğine eşit olan sayı kaçtır diye soruyor. Sayıya x dersek 1 bölü 3'ü x bölü 3 yapar. 10 fazlası eşitmiş sayının 1 bölü 2'sinin 4 eksiğine. X bölü 2 eksi 4. Eksi 4'ü karşıya yollarsak artı 4 diye 10 ile de topladık 14. X bölü 3'ü karşıya yollarsak x bölü 2 eksi x bölü 3. Paydalarını eşitlersek burayı 3 ile genişletiriz. Burayı 2 ile genişletiriz. 14 eşittir x bölü 6. İçler dışlar çarpımı yaparsak x'imiz buradan 84 gelir. İkinci sorudan devam edelim. Toplamları 36, farkları 14 olan iki sayıdan büyük olanı kaçtır diye soruyor. Büyük sayı, küçük sayı diye ayırırsak soru bizden büyük olanını sorduğu için x derim büyük olanına. Toplamları 36 ise burası 36 eksi x olur. Farkları 14'müş. Eksi farkını alalım, 14'e eşitleyelim. Buradan x eksi, eksiyi dağıtırsak eksi 36 artı x eşittir 14'e. X x daha 2x eksi 36'yı karşıya yollarsak 50. Her tarafı 2'ye bölersek x'imiz buradan 25 geldi arkadaşlar. Üçüncü sorudan devam edelim. Toplamları 45 olan iki sayıdan büyüğü küçüğünün 4 katına eşittir. Buna göre küçük sayı kaçtır? Büyük sayı küçük sayı diye ayırırsak küçüğünü sorduğu için buraya x deriz. Toplamları 45 ise büyüğü de 45 eksi x olur. Büyüğü küçüğünün 4 katına eşitmiş. 4x eşittir 45 eksi x'ten. Eksi x'i karşıya yollarsak 5x eşittir 45. Her tarafı 5'e bölersek x'imiz buradan 9 gelir arkadaşlar. Geçelim dördüncü soruya. Bir hastanede bir doktora 4 hemşire, bir hemşireye de 5 hasta düşüyor. Doktor, hemşire ve hastaların toplam sayısı 150 olduğuna göre hastanede kaç hasta vardır? Doktor sayısına x dersek hemşire sayısı arkadaşlar 4x olur. Bir doktora 4 hemşire düşüyordu. Bir hemşireye ise 5 hasta düşüyorsa 4x çarpı 5 hasta sayısı olur. Toplamları 150 olduğuna göre 20x, 4x, 1x daha ne yapar buradan? 25x eşittir 150'ye. X buradan ne gelir arkadaşlar? 6. Soru bizden hastanede kaç hasta var diye soruyor. Hasta sayısı 20x'ti. X'imizi 6 bulduk. 20 çarpı 6'dan cevabımız 120 olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorudan devam edelim. Orhan elindeki bilyelerin 1 bölü 3'ünü Murat'a verdiğinde bilyelerin sayısı eşit oluyor. Buna göre Orhan ve Murat'ın toplam bilye sayısı aşağıdakilerden hangisi hangisine eşit olabilir diye soruyor. Burada Osman'a 3x diyelim arkadaşlar. Murat ise y olsun. Osman elindeki bilyelerin 1 bölü 3'ünü Murat'a verirse 3x'in 1 bölü 3'ü x yapar. 1x'ini Murat'a verirse y artı x olur. Buradan azalacak, buradan artacak. Daha sonra bilyelerin sayısı eşit oluyormuş arkadaşlar. 2x eşittir y artı x'e. X'i karşıya yollarsam x eşittir y'ye. Y buradan x'e eşitse toplam bilye sayısı ne olur arkadaşlar? 3x, 1x daha 4x. Dolayısıyla aradığımız cevap 4'ün katı olacak. Bize hangisi olabilir diye soruyor. Şıklara baktığımızda arkadaşlar cevap Edirne arkadaşlar. 28 4'ün katı. 6. sorudan devam edelim. 10 ve 12 yaşındaki 20 çocuğun bulunduğu bir gruptaki çocukların yaşlarının toplamı 214'tür. Buna göre 10 yaşında kaç çocuk vardır diye soruyor. Soru bizden 10 yaşındaki çocukları sorduğu için x derim. Toplam çocuk sayısı 20 olduğuna göre burası 20 eksi x olur. Arkadaşlar 10 yaşında x kadar çocuk varsa yaşların toplamı 10x olur. Buradan 12 çarpı 20'den 240 eksi 12x eşittir toplam yaş, bunların toplamı yaşların toplamına eşit. Yani 214'e eşit. Buradan eksi 2x gelir. Karşıya attım, artı 2x. 214'ü de karşıya yollarsak 26. Her tarafı 2'ye bölersek x'imiz buradan 13 gelir. X'imiz zaten arkadaşlar 10 yaşındaki çocukların sayısıydı. Cevabımız 13 gelir arkadaşlar.
7. sorudan devam edelim. Serkan cebindeki parayla fiyatları aynı olan 9 kitap alabiliyor. Eğer kitapların fiyatları 5 TL eksik olsaydı Serkan aynı kitaplardan 12 kitap alabilecekti. Buna göre Serkan'ın kaç TL'si vardır? Arkadaşlar, kitapların fiyatı x olsun. 9 kitap alıyorsa 9x olur. Eşittir. Fiyatlar 5 TL eksik olsaydı başlangıçta fiyata x demiştik. 9 kitap alıyorsa 9x kadar parası var. Eğer kitapların fiyatı 5 TL eksik olsaydı x eksi 5 olur. Toplam kaç kitap alıyordu? 12 kitap. Buradan eşitlersek 9x eşittir. 12'yi dağıtırsak 12x eksi 60. 9x'i karşıya yollarsam 3x eksi 60'ı karşıya yollarsam artı 60. Her tarafı 3'e bölersek x'imiz buradan 20 geldi arkadaşlar. Soru bizden Serkan'ın kaç TL'si var diye soruyor. İster buraya yazın, bu denklemde yazın, ister bu denklemde. 9x eşittir 9 çarpı 20'den toplam 180 TL'si vardır Serkan'ın. Geçelim 8. soruya. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara dörderli oturursa bir sıra boş kalıyor. Öğrenciler sıralara üçerli oturursa 4 kişi ayakta kalıyor. Buna göre sınıfta kaç sıra vardır? Sıra sayısına x dersek dörderli oturuyormuş, bir sıra boş kalıyormuş. Sıra sayısından bir sırayı çıkartırsak dörderli oturuyordu. 4 çarpı x eksi 1 kadar öğrenci vardır. Eşittir. Öğrenciler sıralara üçerli oturursa 3x kadar öğrenci oturuyor. Ayakta 4 kişi kalıyor. Onları da artı 4 diye ekleriz. 4'ü dağıtırsak buradan 4x eksi 4 eşittir 3x artı 4. Buradan işlem yaparsak x eksi 4'ü karşıya yollarsak x'imiz ne geldi arkadaşlar? Buradan 8 gelir. X'imiz zaten sıra sayısıydı. Cevabımız 8. 9. sorudan devam edelim. Faruk 2 defter 3 kalem alırsa 10,5 TL. 3 defter 2 kalem alırsa 9,5 TL ödüyor. Buna göre bir defter ve bir kalemin toplam fiyatı kaç TL'dir diye soruyor. 2 defter 3 kalem alırsa 10,5 TL ödüyordu.
3 defter 2 kalem alırsa 9,5 TL öder. Taraf tarafa toplarsak 5 defter artı 5 kalem eşittir 20. 5 parantezine alırsak defter artı kalem eşittir 20'ye. Her tarafı 5'e bölersek defter artı kalem 4'e eşittir. Dolayısıyla bir defter bir kalemin toplam fiyatı 4 TL'dir. 10. sorudan devam edelim. Bir şişe yarısına kadar su dolu iken 150 gram, 1 bölü 3'ü dolu iken 130 gram ağırlığındadır. Buna göre boş şişe kaç gramdır diye soruyor. Boş şişeye X diyelim. Şişenin hacmi ise 6Y olsun. Bize yarısı kadar su dolu iken 150 gram geliyormuş. 6y'nin yarısı 3y. Şişenin ağırlığı da var. X artı 3y eşittir 150 grama. 1 bölü 3'ü dolu iken 130 gram geliyormuş. 6y'nin 1 bölü 3'ü 2y yapar. Şişenin ağırlığı da var. X artı 2y eşittir 130. İkinci denklemi eksiyle çarparsak eksi x eksi 2y eksi 130, taraf tarafa toplarsak y eşittir 20. Birinci denklemde yerine yazarsak 60'ı karşıya atarsak x'imiz ne geldi arkadaşlar buradan? 90. Yani boş şişenin ağırlığı 90 gramdır. Geçelim 11. soruya. Vedat parasının 1 bölü 5'ini Kerem'e, 2 bölü 7'sini Ali'ye verdiğinde geriye 36 TL'si kalıyor. Buna göre Vedat Kerem'e kaç TL vermiştir? Arkadaşlar bu tarz soruları çözebilmemiz için verilen rasyonel sayıların paydalarını katlarını alarak kolayca çözebiliriz. 5 ile 7'nin katı 35x diyelim. Vedat'ın parası 35x olsun. 35x'in 1 bölü 5'ini Kerem'e veriyormuş. 35x'in 1 bölü 5'ini Kerem'e veriyormuş. Yani 7x'ini Kerem'e verir.
2 bölü 7'sini de Ali'ye verdiğinde kalanın değil, yine parasının üzerinden devam ediyorum. 35x'in 2 bölü 7'sini 7 ile sadeleştirdim 5x, 2 ile çarparsam 10x. 10x'ini Ali'ye veriyormuş. Geriye 36 TL'si kalıyordu. Toplam 35x'i vardı. 7x'ini Kerem'e, 10x'ini Ali'ye verirse toplam 17x'ini veriyor. 35x'ten 17x çıkartırsak ne geldi arkadaşlar buradan? 18x. 18x de 36 TL eşitmiş. X'imiz ne geldi buradan? Her tarafı 18'e bölersek x'imiz 2 gelir. Sonra bizden Vedat Kerem'e kaç TL vermiştir diye soruyor. Kerem'e 7x vermişti. Cevabımız 7 çarpı 2'den 14 gelir arkadaşlar. Geçelim 12. soruya. Değeri 2 olan bir kesirin payına 4 eklenip paydasından 2 çıkarılırsa kesirin değeri 4 oluyor. Buna göre ilk kesirin payı kaçtır diye soruyor. Değeri 2 olan şöyle 2x bölü x yazarsak değeri 2 olur bunun. Soru bizden kesirin payına 4 eklememizi istiyor. 2x artı 4 bölü paydasından da 2 çıkarmamızı istiyor. X eksi 2 eşittir 4'e. Kesirin değeri 4 oluyormuş. Buradan içer dışarı çarpımı yaparsak 2x artı 4 eşittir 4x eksi 8. 2x'i karşıya yolladım. 2x eksi 8'i karşıya yollarsam 12. Her tarafı 2'ye bölersek x'imiz ne geldi arkadaşlar? 6. Bizden ilk kesirin payını soruyor. İlk kesirin payı neydi arkadaşlar? 2x'ti. 2 çarpı 6'dan cevabımız 12 gelir arkadaşlar. Geçelim 13. soruya arkadaşlar. Bir telin ucundan 1 bölü 10'u kesilirse orta nokta 3 santimetre kayıyor. Buna göre telin kesildikten sonraki uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Arkadaşlar telin uzunluğunu 10x diyelim. Yani her biri bir x parça olsun. 10 parça ayırırsak. Bunun 1 bölü 10'u kesilince 9x parça kalır. Ve orta nokta ne kadar kayıyormuş? 3 santimetre kayıyormuş. Şimdi 10 parçanın ortası tam 5, sola 5 parça, sağa 5 parça.
1 bölü 10'u kesilince 9 tane parça kalır. Onun ortası 4,5. Yani bir parçanın yarısı 3 santimetre, 3 santimetre oluyor. Bir parçanın tamamı 6 santimetre olur. Dolayısıyla parçanın her biri bir parça 6 santimetre ise tamamı 60 santimetre olur. Bize kesildikten sonraki uzunluğu soruyor. Kesildikten sonra 9 parça kalıyordu. Her biri 6 santimetreydi. 6 çarpı 9'dan bunun uzunluğu 54 olur arkadaşlar. 14. sorudan devam edelim. 60 soruluk bir sınavda 4 yanlış 1 doğru cevabı götürüyor. Tüm soruları yanıtlayan bir öğrencinin 40 neti olduğuna göre öğrenci kaç soruyu doğru yanıtlamıştır diye soruyor. Doğru yanlış diye ayırırsak. Soru bizden doğruları sorduğu için doğruya x diyelim. Toplam 60 soru vardı. Yanlışlar 60 eksi x olur. Yani 60 eksi x kadar yanlışı var. X kadar doğrusu var. Bize neti vermiş. Neti nasıl buluyorduk arkadaşlar? Doğru eksi yanlış bölü 4 bize neti verir arkadaşlar. Yerine yazalım. Biz doğruya x demiştik. X eksi yanlışımız 60 eksi x'ti. 60 eksi x bölü 4 eşittir 40 net arkadaşlar. Buradan 4x eksiyi de içeriye dağıtırsak eksi 60 artı x içler dışlar çarpımı yaparsak 4 ile de 40'ı çarparız. 160. Eksi 60'ı karşıya atarsak 4x 1x daha 5x eksi 60 karşıya artı 60 diye gider. 220. Her tarafı 5'e bölersek x'imiz 44 gelir arkadaşlar burada. 44 de bizim toplam doğru sayısı. Geçelim son sorumuza. Bir konser kuyruğunda Eda baştan 9. sırada, Can sondan 14. sırada. Eda Can'dan daha önde olup aralarında bir kişi olduğuna göre kuyrukta kaç kişi var diye soruyor bize. Burası baş olsun, burası sonu olsun. Eda baştan 9. sırada. Can ise sondan 14. sırada. Arkadaşlar Eda Can'dan daha önde olup yani başa Eda daha yakın.
Can sondan 14. sıradaydı. Can burada olur. Eda'nın arkasında olur. Aralarında bir kişi varmış. Bize kuyruktaki toplam kişiyi soruyor. 9 artı arada bir kişi vardı. 1 artı 14 olur cevabımız. Toplarsak 24. Arkadaşlar burada herhangi birini fazladan saymış olmayız. Çünkü Eda Can'ın önünde. Eğer Can Eda'nın önünde olsaydı bir kişi çıkarırdık. Aradaki bir kişi de olsaydı onu da çıkarırdık arkadaşlar. Testimiz bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.